Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kolaylaştır ya Rabbi, zorlaştırma ya Rabbi.
Uzun mu hocam ya? Az akı.
Evet. İyi iyi, bu şekilde iyi. Az değil. Gel gel. Gel gel şunu çek. Gel buraya gel.
Gel yakından çek azıcık.
Görüyor musun akan kanın koyuluğunu fast.
Adı neydi hocam bunun?
Fast tedavi.
Az.
Evet. Koyuluğunu görüyor musun kanın? Henüz pembeleşmiş değil kan yani. Tamam. Tamam, biraz daha sık.
Buna değil mi?